Rana, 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 Rana. Wow!
Topak benim.
Baksana gözüm mahvoldu ya. <laughs> Anne seni çok seviyorum.
Wanna be alone with you. Just wanna be alone with you.
Aynen.
An itibarıyla Konya'dan İstanbul'a, İyi, şu iğrenç bir şey ya.
Just wanna be alone.
<laughs> Konya'dan İstanbul'a gidiyorum. Uzun bir aradan sonra ilk defa uçağa biniyorum. Ya aslında şöyle baktığında çok bir farklılık yok da mesela uçağın içine çok, şimdi içeride insanlar bayağı sessiz, şey yapmak istemedim. Uçağın içine illa böyle bir şey alman gerekiyormuş. Sırt çantası almak artık yasakmış. Ya da böyle ufak çantalar alabiliyormuşsun falan pişman. Bir iki yeni kural gelmiş. Bir de herkeste maske var. Bazılarında eldiven var. Herkes sosyal mesafe, sosyal mesafe. Başka da çok değişiklik göremedim ama ilginç bir deneyim ya. Böyle gereksiz bir sessizlik var havaalanında. Böyle. Baksana terden elimdeki kıllar gözüküyor. İğrenç bir şey ya. <laughs> Neyse şimdi sonunda uzun bir aradan sonra yurttaki eşyalarımı falan almam gerekiyor falan pişman. Çünkü üç hafta diye çıktık. üç aydır evdeyiz. dört aydır evdeyiz neredeyse. Geri İstanbul'a gidiyorum. <laughs> İstanbul'da görüşürüz. Sessiz olmamız gerekiyor. Acayip sessizlik var.
Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you.
Bak asansörde bile şöyle duracak yerler yapmışlar.
With you.
Hiç yakın durmak yasak. Vay be, buralar böyle sessiz mi olurdu ya? Aga be. İnsan ister istemez efkarlanıyor ya. Ay baksana ya, ne kadar bomboş ya. Oha. Bir de her yere böyle dezenfektan koymuşlar ama bitmiş. Baksana kafeler falan da bomboş. Ulan şu hep yırtılıyor ya. Virüs sonrası uçuşlar hep nasıl olacak nasıl olacak diye merak ediyordum. Yalan yok, böyle oluyormuş. <laughs> Gençler hayırlı sabahlar. Sonunda Rana, yıllar sonra Rana <laughs> yıllar sonra Konya'dan dışarı çıkıyoruz birlikte. Mersin'e doğru adım adım. Bakın sırt çantamda var, bakın.
Ya abi eziliyorum.
Bakın. <laughs> Ya Allah bismillah.
Kafam sıkıştı.
Ya Allah. Allah'ım yola gidiyoruz, bu ne ya? Evet, arabamıza bir kedi girdi. Lan çık oradan. Çık. Aa, sen çık bakayım şuradan. Hop.
Rana iyi misin? <laughs> Rana. Uyandığımda onu ilk kim görecek? Bıraktığın düşü kim büyütecek? Ve geldik.
Selamünaleyküm, konnichiwa. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Aferin. Gençler bakın şurası deniz. Şurada insanlar var. Şurada da insan var. Şurada da bir insan var. Şurada bir adet pelikan var. <laughs> Oh kaşı babam kaşı. Çok tatlı ya. Rana, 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 Rana. Wow! Bakın gençler şuradaki çıkıntı bir yengeç.
Hadi gel o zaman.
Değil mi? <laughs> Ay orada orada. Artık özgür.
Özgür müyüm?
Oho. Gençler hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm konnichiwa. Şöyle farklı farklı Konya'da bulamayacağınız ağaçlardan da göreceğiniz üzere Mersin'deyiz. Denizin olduğu bir şehirdeyiz. iki bin on dokuzun Nisan'ından beri ben denizde yüzmedim ya da hiçbir yerde yüzmedim yani. Gerçekten uzun bir aradan sonra tekrar yüzmeye başlayacağım. Bak Rana iki yıldır yüzmüyor. Ben de bir yıldan fazla yüzmüyorum. O yüzden de heyecanlıyım. Şimdi şöyle Mersin'e geldik. Niye geldik? Akraba ziyareti için geldik. Ama Mersin'e şöyle Mersin tanıtım vlog olarak değil de birkaç tane yapacak listem var. Başta yüzmek olmak üzere. Bunları böyle hazır elimde GoPro var. İlk defa çocuğumu suya sokacağım. Aldığımdan beri hiçbir şey yaramıyor çünkü. Bununla birlikte bir denize girelim diyorum. Ondan sonra böyle yapacak listelerden yavaş yavaş tik tik atarak hepsini bitirmeye çalışacağım. Bu birazcık böyle gerçekten günlük Rana ile böyle aile ziyareti yaptığımız bir vlog olacak. Dedim ulan gelmişken niye çekmeyeyim? Umarım eğlenceli olur. İyi seyirler. Baksanıza abi şu ağaçları Konya'da yok ya. O zaman ya Allah bismillah go!
傷つくことなどありはしないとわかっている。
Abo, abo çok soğuk, çok soğuk. Tuzlu lan bu su.
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い、雨が降り止むまでは変えられない。今でもあなたは私の光。
Ve güzel Denizli sabahın sonuna geldik. Acayip özlemişim var ya yüzmeyi. Öncelikle şunu söylemeden ne demeyeceğim. Mersin gerçekten yeşiliyle, mavisiyle, kahverengisiyle her türlü rengi içinde barındıran gerçekten çok güzel bir şehir. Konya her zaman benim için bir numara ama gerçekten Mersin'de çok güzel. İkincisi de Hamza'nın göbeği hala erimemiş. Gençler şimdi yüzdük ettik, hafif de böyle yandık. Sırada yapmamız gereken şey Mersin'de tabii ki de onigiri yapmak. Bu arada amca uyuyor, o yüzden biraz sessiz olmamız gerekiyor. Şurada yosunumuz var, susamımız var, ton balığımız var. Pirincimiz de var, sadece mayonez eksik, sadece mayonez eksik. Mayonez de şimdi marketten alacağız ve Mersin'de ilk defa bir onigiri yapılacak. Let's go. Yalnız çok güzel uyuyor ya. Acaba rüyasında ne görüyor? Bir de benim eskiden bir videom vardı, yaklaşık iki, iki buçuk sene önce falan çekildi. Köydekilere wasabi yedirdik diye. O aynı wasabi uyuyan abi e, istemişti benden çiğ köfteyi koyacağım diye. Şimdi hala saklıyormuş. Onu da wasabi, onigirinin birine koyup birisine yedirmeyi düşünüyoruz. <laughs> İlk önce pirincimizi koyuyoruz. Ne yapıyoruz İdil? Bir bir buçuk oran su döküyoruz. Pirinç pişerken bir yandan ton balık ve mayonezi koyuyoruz. Değil mi?
Açıyorum.
Oo. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi pilavı bekleyeceğiz, tamam mı? Tamam. Şimdi susamları lapa pilavımızın üstüne böyle serpiriz. Onigiri. Yiyecek mi? Ye ye. Şimdi şu annemin profesyonel elleriyle yapılmış bir onigiri. Bununla kıyaslayacağız hepsini. Ortasını <laughs> kapatacak şekilde.
Olmadı. <laughs> Bence Murat çok güzel. Bence de Murat çok güzel.
Ben hiç beceremem onu.
Pirinç.
Bak mesela
Tuz neden?
Çünkü bu tuzsuz.
Aa.
Üçgen, üçgen. <laughs>
Tabii ben desteklerim.
Oo, evet annem hemen bir el atıyor. Dayanamadı. Oo.
Bak benim.
Abi yer. Ben yerim.
Bence ya ya.
Abim yer.
Şu an içeride şaka maka tüm sülale onigiri yapıyor. Artık ölsem gam yemem ya. Hadi ye. Oo.
Lavaboya gidiyor galiba.
<laughs>
dört beş yıl önce.
Nasıl?
Hmm. Bu bize hediye geldi. Bence bunu da.
Güzel mi?
Neyse hepsini
Harika.
Değil mi?
Biraz daha.
Öyle kusmadım.
Ketçap mı sıkıyor? <laughs>
Balık gibi bu.
Balık.
Hmm.
Ya bizim aynı
Korktuğunuz için.
<laughs> Aa, burada da herkes <laughs> story çekiyor.
Hadi seviyor sevmiyor yapalım. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor.
Gençler, Mersin'den yeni bir günden selamlar. Bugün bayağı bir güzel gün olacak. Bir dakika şunları bir yerleştireyim de acayip var. Öncelikle hay, yüzüm birazcık güneş kreminden parlayabilir. Gençler şimdi an itibariyle Mersin Erdemli'deyim ve iki üç gündür, iki gündür daha doğrusu buranın böyle denizine gidip geliyorum. Akşamlar yürüyüşe çıkıyorum falan. Bayağı hoş bence, yani gayet sevdim yani gerçekten. Böyle insan dinlendiriyor ama bugün birazcık da tarihi anlamda da anlamı böyle derin anlamlar taşıyan yerlere birazcık daha böyle gezi kapsamında bir gün geçirmek istiyoruz. Bir buçuk saat yolculuğa gideceğiz. Yol esnasında da iki üç yere şöyle uğrayıp güzel tarihi anlamda da görsel anlamda da hoş birkaç yere gitmeyi düşünüyorum. Uzun zamandır gezmiyordum bu arada. O yüzden birazcık da heyecanlıyım. Let's go.
Ben devam.
<laughs> Gençler şimdi an itibariyle geldiğimiz yer Kanlı Divane denen Mersin'de bulunan bir antik kent.
Ben
Antik kent eski zamanlara dair bir kent. Burası bayağı böyle milattan önce üçüncü yüzyıla kadar sarkan bir geçmişi, bir tarihi varmış. Ondan daha da güzel bir şey söyleyeyim size. Bugün pazartesi. Pazartesi günleri müzeler kapalı oluyormuş. Bu yüzden de normalde girmemiz yasak ama biz girdik. <laughs> Şöyle bir artısı var. Kimse yok. O yüzden virüs tehlikesi de yok. Güzelim mis gibi bir antik kent. Şurada bir tane amca var. Çok geçmiş var. Çok böyle acayip bir tarihi var. Buranın bir tane özelliği varsa o da şu. Derinliği otuz metre olan devasa bir obruk. Çukurun etrafında oluşan bir kent. O yüzden de böyle bu çukurun büyüklüğü yüzünden burayı böyle tanrısallaştırmışlar mı? Dinsel bir mana katmışlar buraya. Bu yüzden de mesela Bizans İmparatorunun bir tanesi, tam ismini bilmiyorum. Burada böyle Hristiyanlığın merkezini falan kurmuş. Bir tane de güzel <laughs> bir bilgi. Buranın akustiği olduğu için festivaller falan günümüzde burada yapıldığı oluyormuş. Wikipedia'da yazdığına göre. Ne kadar doğrudur bilemem ama öyle yazıyor. Düşme tehlikesi.
This bed that I'm in feels too big without you.
Girmeyiniz. Allah. Kimyasal şeylerden dolayı ilk başta şunun altında bir tane mağara oluşuyor. Ondan sonra mağara oluştuğu için burada boşluk oluşuyor ve şu üst kısım pat diye çöküyor.
Don't know how to quit thinking about you.
Öyle olunca bir obruk oluşuyor. Üniversite sınavında coğrafyadan iki net yapmıştım. O yüzden de çok iyi bilirim yani.
Those green eyes and sweet lips, your hands on my hips, our puzzle pieces fit. These sheets, your smell, can't be by myself. I'm asking for your help. What I need you to do is love me.
Günümüzde festival olarak kullanılsa da burası aslında zindanmış eski zamanlarda. Şu aşağıda aslanlar falan oluyormuş. Suçlular falan oraya içine atıp böyle suçlarını çektiriyorlarmış. Bu değil de gözüme var ya güneş kremi girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Çok kötü acıyor ya. Baksana gözüm mahvoldu ya.
Gençler Allah. Gençler <laughs> kapıdaki görevli geri geldi. Büyük ihtimalle ceza yiyeceğiz çıkarken ama hayırlısı ya valla. Aksiyon iyidir yani, macera iyidir.
Ah.
Ne oldu?
Topladı ve patladı hangi ara?
<laughs> Geçmiş olsun.
Ah.
Acıyor mu?
Bayağı.
<laughs>
Şu an kendimi yaşlı teyze.
Ceza ödemedik ama parayı paşa paşa ödedik. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Neyse en azından yasa dışı iş yapmamış olduk. Bu da güzel ya. Bu da güzel bir tecrübe. Rana hadi. Ve günün ikinci deste de, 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 destinasyonu. Dın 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 dın. İkinci olarak geldiğimiz yer ise Kızkalesi. Şurada gördüğünüz bir adet şöyle hop diye bir kaleler. Şurası Kızkalesi oluyor. Normalde yapmak istediğim şey şuradan şöyle hop diye şuraya kadar yüzmekti. Zaten çok da derindeymiş. Yüzmek istiyordum. Ama zaten iki gündür denizde yüzüyorum. Bugün birazcık farklı bir yerde yüzmek istedim. Şimdi oraya gideceğiz. Oraya gitmeden önce şöyle güzel bir manzara, arkamda Konya'da görülmeyen ağaç çeşitleri ile birlikte şöyle ufaktan bir kahvaltı yapalım dedik. Böyle domates, peynir, ekmek, hiç şaşmadan bizim tarzda böyle güzel bir kahvaltı yapalım dedik. O değil de keşke atletimle gelseydim. Direkt var ya ameliyatı oluşmaya başladı bile ya. <laughs> Neden Rana'nınki portakal, benimki çay?
Yeter.
<laughs> İçemedim bile. Orayı pipeti sıkma bak.
Rana.
Güzelmiş. Poğaçalar, salatalık domates, taptaze ekmekler, yufka ekmekler, peynir, zeytin. Müthiş müthiş. Sıradaki destination yine bir obruk, yani yine bir çukurdan oluşmuş bir şey ama ufak böyle insan eli değmiş, gayet hoş bir görsel oluşmuş. Oraya bir beş dakika uğrayacağız, görmedim demeyeyim. Ve geldiğimiz yer Adam Kayalar. Şimdi hiç çok bilmişlik yapmayacağım, direkt okuyacağım size. Allah şu kafamdaki acıtıyor biraz ama. Oh, tuttum, gördünüz mü? Aa, telefon gidiyordu. Şimdi gideceğimiz yerde bir uçurum var. Oradan böyle aşağı indim mi göreceğimiz şey on bir erkek, dört kadın, iki çocuk, bir dağ keçisi, bir de Roma kartalının kabartması varmış burada. Bildiğin uçurum ya. <laughs> Anne görüşürüz. Bakın şöyle duvarlarda oklar var. Bunu görüyor musunuz? Manyak bir şey ya, manyak bir şey. Şurada değil mi? Şurada bir şey var. Ve oh, acayip bir uçurum iniyorsun bildin ya. Bir dakika bak, ses, şunun sesi yankılanıyor mu bilmiyorum, mikrofondan duyuluyor mu? Ha! Duydunuz mu? Japon Hamza! Sonu iki ayla! Anne seni çok seviyorum!
Ay süper. Ben var ya dağları bu kadar sevdiğimi hiç şu ana kadar fark etmemiştim. Hani hep lafta o gitmek istiyorum vardı ama bu kadar herhalde. Oh çok güzel ya. Ve gençler buraya gelmemizin sebebi de Adam Kayalar'dı. Gördüğünüz üzere şurada adam Roma Kartalı ve dağ keçisi nerede onu bulamadım ama. Burayı bulanlar çobanmış. Normal bir insan Mersin'deyse genelde denize girer. Dağ taş tırmanıp gelmez buralara. O yüzden şunları böyle bulanlar çobanlarmış. Şimdi ise böyle gerçekten herkesin, daha doğrusu yürek yemişlerin şuradan inip görme lüksüne sahip olduğu bir manzara ve karşısında da eşsiz bir manzara. Buraya kadar gelip şunları kazıyan kimse artık vallahi billahi helal olsun ya. Neyse gençler yavaştan dönüyorum. Acayip terledim ya ama müthiş ya. Vallahi billahi çok müthiş. Son kez Adam Kayalar, artık yavaş yavaş teri de atmak için denize gidiyoruz. Daha doğrusu koya gidiyoruz. Annem kesin çok pis kızacak var ya. <laughs> Aa, çok heyecan yaptım. Taştan böyle iki adım fazla gitsen düşüp öleceksin yani. O şey bilmiyorum biraz psikopatça oldu ama o adrenalin hissedebiliyorsun. Mükemmel. Koyarım ama sizi video. Rana da annemin çığlıkları yüzünden bir adım bile atamasa da.
Evet, annemin kalp krizini durdurmaya çabalarken abimin güzelliğini de sağladım. En zor görev bende.
<laughs> Rana şuradan şuraya adım at diye wow diye bir anne bir bağırıyor.
Kuralım sen çocuk.
Kim yapıyor bunu?
Annem.
<laughs> Görünüyor mu? Amelia Hanım hayırlı olsun. Hazır böyle bir manzara var. Son kez, son kez bu sefer gerçekten son kez gitmeden bir çay mı içeyim dedim. Varsız gönül olmuyor. Ve sonunda geldik. Geldiğimiz yerin adı Tisan Koyu, Tisan Adası, Tisan Yarımadası, artık nasıl geçiyorsa Tisan yani kısacası. Silifke'de bulunup Akdeniz'in saklı gizli cenneti olarak da bilinen bir yermiş. Dağ taş tepe virajlı böyle cum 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 çukurlardan in çık in çık gide gele gide gele buraya kadar varıyorsunuz. Şöyle bakın abi. Zaten yine Konya'da bulunmayan ağaçlarla birlikte deniz. Size şuraya iki tane not aldım. İki tane ilginç bilgi vermek istiyorum. Burası hakkında sonra bir güzel yüzeceğim, eğleneceğim artık. Günün zirvesini yapacağız. İlk olarak şurayı Kıbrıs Barış Harekatı Söyleyebilsem. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında helikopter ile geçen albay bulmuş. Yani şahsen bu bilgiyi pek ne yaparsınız bilmem ama ikinci vereceğim bilgi belki sizi de ilgilendirebilir. Çünkü beni ilgilendiriyor. Buradaki insanlar buranın yerlisi olmayanları çok da burada böyle kalmasını etmesini istemiyorlar imiş. Bu yüzden de şurada görebileceğiniz birçok adet kullanılmayan şezlong ve şurada görebileceğiniz şu duş aleti sadece buranın yerlileri tarafından kullanılabiliyor. Kırmızı bileklik taşıyorlar zaten, görürsünüz buranın yerlileri. Yani duş alacaksanız böyle kendi suyunuzu getirin çünkü lazım olacaktır diye düşünüyorum. Neyse gençler, artık günün son noktasını koyuyorum. Mayom hazır, ben de hazırım. Hali hazırda zaten masmavi bir denizimiz de var. Yüzüyoruz. <laughs> Let's go. Diyelim ki dışarı çıkacaksınız ve asansörü beklemek istiyorsunuz. Mersin'de bunun çözümünü bulmuşlar. Evet, İlil göster. Asansörü evden çağırıyorsun. Sonra kapı da açılırsa
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz bekliyoruz.
gördüğünüz üzere
Asansörümüz geliyor.
birazdan pastamızı keseceğiz. Koyalım masamıza. Zeynep, bu pasta kime?
Babama.
Evet. Allah. Olsun Murat.
İki, üç.
E senin elin
Duru, ne yaptın?
peçeteleriniz, hani tabaklarınız?
Ne yaptın Duru? Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın Duru?
Ne yok? Aç tabak
Nam nam.
Nam nam.
Hediyeyi ben
Bir spor ayakkabısına benziyor.
Ben bilmem aç tabak.
Teşekkür ederiz.
Babasına sana.
Denize gittim.
Bu kadar güzel.
Şu gülleri ben yaptım.
<laughs> Bravo Rana. <laughs> Seni sevenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Ay beni seveni beni daha çok sever.
<laughs> Ay.
Oo, ölürüm biterim onun için.
Ay ay ay, pek yakıştı. Nasıl giyeceğim? Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim Duru. Bu arada şurada da bir adet Japon Hamza videosu <laughs> yayınlanmış vaziyette. Güzel bir Instagram storiesi nasıl çekilir?
Tabak yok bebeğim. Otur hadi. Ortadan ye.
<laughs> Ne yapıyor? Japon Hamza izleyeceksin, Japon Hamza. Burada Esenpınar Tantuni'ye gelmiş durumdayız. Gençler görüyor musunuz nasıl fokur fokur. Deren deren deren. Bir haftadır Mersin'deyim. Şunu bir türlü yiyemedim.
Duru, iyi dinle beni. Bu kim? Ben kimim? Bu kim? Rana.
Niye yanlış söylüyorsun?
Bu kim? Ha değil, bu kim? <laughs> Atayım mı seni? Atayım mı seni? Attım nereye attım? Attım. Ham yap.
Bak bunu yemek daha güzel.
Hmm. On na na na. On na na on na na tın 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 on na na na.
Bunlar ters yapıyorlar.
Allah köpek. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama ben hayvan gibi yandım ya, baksana. <laughs> Günde en az iki kere denize gittim. Hani hakikaten şu denizin hakkını şu Mersin'de verdiğimi düşünüyorum. Yemin billahi az önce bak şurada, şurada bekliyorum dur yazan yerde. Arabanın biri üstüme üstüme geliyor. Ulan geri çekiliyorum, hala üstüme üstüme geliyor. Dedim herhalde görmüyor mu burnun şoförü, uyuya mı kaldı, ne oldu? Yanındaki sevgilisiyle herhalde öpüşe öpüşe geliyormuş adam yani. <laughs> Tövbe yarabbi ya. Gençler, Mersin videosu tatil slash gezimsi bir gezimizin sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Mersin'i gerçekten sevdim. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Hani bu Mersin turu benim daha çok gezi olarak değildi. Zaten aile ziyareti, akraba ziyareti olarak geldiğimiz ama gelmişken de şöyle denize her gün ikişer kere girelim dediğimiz. Bir de benim için şahsi olarak hani annemle Rana'yla daha çok böyle Konya'nın dışında da tatil tadında vakit geçirebilmek için geçirdiğim güzel bir bir haftaydı. Umarım o az önce öpüşen ve araba üstüme süren çift kaza yapmamıştır. Sağ salim varacağı yere varırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Sayonara. Bu arada kapatmadan dipnot, ufak böyle yurt içi gezileri de yapmayı düşünüyorum. Bundan sonra varsa tavsiyeniz git gez gör dediğin yerler aşağı yazarsanız sevinirim. See you. Bu arada gider ayak yine bir tane tantuni gömüyoruz. Oh.